Baba. Sevgili dinleyiciler, 1921 yılında Batı Anadolu'da bir kara zulmün dalga dalga ilerlediğinden söz açmıştık. Yunan 1912 Savaşı'nda birbirinden sevgili birkaç ilimizi kolayca ele geçirdikten sonra bu kez İzmir'e, Batı Anadolu'ya, dolayısıyla bütün yurdumuza göz dikmişti. Kendi ülkesinden Batı Anadolu'ya askeriyle birlikte muhacir sürüleri de gönderiyordu. Kara zulmün topraklarımızda yarattığı faciaları kelimelere sığdırmak güç. Düşman özellikle Eskişehir-Afyon hattına önem vermiş ve hattı asker deyimi o kadar mükemmel tahkim etmişti ki mevzilerinin müdafaa değerini tetkik eden Genelkurmay Heyeti raporunda
Eğer Türkler bu mevzileri 4-5 ayda elde edebilirlerse, bir günde düşürdüklerini iddia etmeye hak kazanırlar.
hükmünü vermişti. Oysa Büyük Taarruz'un muzaffer komutanı Mustafa Kemal, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sakarya Meydan Savaşı'nı anlatırken bu mevziler için şöyle diyordu.
Fakat Türklere bu mevzileri düşürmek için 3-4 ay değil, bir günde değil, yalnız birkaç saat kafi gelmiştir. Saat 06'da Tınaztepe'ye hücum vaziyetinde, hücum mesafesine yaklaşmış bulunan piyadelerimiz, önündeki tel örgüleri kesmeye ve ortadan kaldırmaya lüzum görmeyerek ayağını kaldırdı ve tel örgüden bacağını aşırarak atladı. Ve orada bulunan düşman neferlerini süngüleriyle tamamen tepeledikten sonra Tınaztepe'yi ele geçirdi. Ve ben bu manzarayı seyrederken bir suale cevap vermeyi hatırladım. Bu tel örgüleri nasıl geçebilirsiniz diyorlardı. Oradakilere dedim ki, işte böyle ayağını kaldırır ve geçerler.
İşte 1922 yılının 26 Ağustos sabahı Tınaztepe böyle ele geçirildi. Ancak Yunan son derece iyi hazırlanmıştı. Yakın takviye kıtalarını derhal birinci hatta geçirdi, Afyon'dan ve Bal Mahmut üzerinden dahi bir takım takviye birlikleri getirtti. Şimdi Tınaztepe mevzilerine düşman askeri, cephane, otomobille çekilen toplar büyük bir güç yığılıyordu. 26 Ağustos akşam üzeri düşman tekrar tepeye hakim oldu.
Orada tek soluk, tek güç, düşmanın ateş çemberi içinde kalmış bir alay. 57. alay. Bu soluk bir umut olabilir mi?
Yüzbaşı, durum raporu.
Komutanım, tahminen alayımızın 4'te 3'ü şehit. Arif Yüzbaşı da şehitler arasında. Taburunsa büyük bir kısmı yaralı. Benimkinin oğullarımın yarısı gitti. Vatan sağ olsun.
Başın sağ olsun. Başımız sağ olsun yüzbaşı. Vatan sağ olacak elbet. Olması gerek. Şu nazik durumda hattı harekatımızı o kadar iyi ayarlamalıyız ki canımızı düşmana verirken Tınaztepe'yi tekrar bizim kılmalıyız. Anlatabiliyor muyum yüzbaşı? Canınızın pahası bu tepedir.
Anlıyorum komutanım.
Şehitler katına ulaşmak nasipse baş üzre, can üzre. Ancak Tınaztepe şehit olmamalı yüzbaşı. O gazi olarak Gazi Paşa'mızın yeni kuvvetlerine yine önemli bir mevzi olarak hizmet edecek.
Tınaztepe'yi kurtarırsak komutanım, düşmanın maneviyatına büyük bir darbe indirmiş oluruz. Kendisini kolay toparlayamaz.
Buna karşılık bizimkilerin manevi gücü o kadar yükselir ki Erkmen Tepe'de ele geçerse düşmanı kuzeybatıya sürmek iş değil. Bu suretle Kalecik Sivrisi'nde bize kadar büyük bir gedik açılmış olur. Türk askeri de buradan akar, akar yüzbaşı.
Gayri düşman müstahkem mevkilerinde tutunamaz. Önümüze kattığımız gibi.
Yüzbaşı, hedef Afyon. Ondan sonra da İzmir olacaktır, bu muhakkak. Ancak biz, anlıyor musun? Biz belki bu hedeflere ulaşamayız. Görevimiz şimdilik Afyon'a giden yolu açmak, Tınaztepe'yi yeniden ele geçirmektir.
Evet komutanım, canımızın pahası Tınaztepe'dir.
Eminim Kocatepe'deki Mustafa Kemal Paşa'nın, Fevzi Paşa'nın yürekleri şimdi burada bizimle atmaktadır. Onların umudu bu 57. alaydır yüzbaşı. Şüphen olmasın.
O atan yüreği kendi göğsümde duyuyorum komutanım.
İşte bunun için güçlüyüz yüzbaşım. Çok güçlü. Alayımızın 4'te 3'ü şehit, geri kalanların da pek çoğu yaralı. Cephane durumumuz?
Maalesef.
Zaten cephaneye ihtiyacımız yok yüzbaşı. Süngü hücumuna kalkacağız.
Tek çıkar yol.
Tek çıkar yol. Yegane çare ve emin çare. Tamam mı yüzbaşı?
Emredersiniz komutanım.
Bütün kuvvetler yamacın sağ kanadında toplansın. Sol ve arka cenahlara birer küçük birlik yerleştir. Ramazan Çavuş sağ cenaha, Mehmet Çavuş sol cenaha komuta etsinler. Görevleri eldeki cephaneyi mümkün olduğu kadar idareli kullanarak düşmanı şaşırtmak, onlara asıl yerimizi belli etmemek.
Güneş battıktan sonra süngü hücumuna geçeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Sen bir şey söylemedin binbaşı.
Emirlerinizi dikkatle takip ettim efendim. En isabetli kararı vermiş bulunuyorsunuz.
Yüzbaşım, şimdi derhal düşmana oyalama ateşi yapacak birlikleri yerleştir. Asıl kuvvetlerimiz yamacın sağ cenahına. Anlaşıldı değil mi?
Evet efendim.
Senin oğullarının yarısı gitti demiştin.
<sighs> Öyle komutanım. Vatan sağ olsun.
Sıhhiye yaralılarla meşgul olsun.
Emredersiniz komutanım.
Bu kez taarruzda sen birliğinle arkadan geleceksin. Sanırım hücuma kalkınca düşmanın bir kolu da bizi arkadan sarmaya çalışacaktır. Onları oyalamak sizin göreviniz olacak. Çarpışarak öncü kuvvetleri takip edeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Evet efendim.
Gidebilirsin. Bir saat sonra yanınıza gelip son durumu göreceğim.
Emredersiniz komutanım.
Evet, bütün umut şu yarısı gitmiş 57. alayda binbaşı.
Kazanacağız komutanım. Şu anda alayınıza yeni iltihak etmiş bir binbaşı olarak gurur duymaktayım. 57. alayın yarısı gitmiş, ne çıkar? Siz de, deminki yüzbaşı da sanırım bütün erlerde Mustafa Kemal Paşa'mızın yüreğini kendi göğsünüzde duyuyorsunuz. Maneviyatınız yüksek, canınızın pahasına bu tepeyi seçtiniz. Tanrı yardımcımız olacaktır.
Deminki yüzbaşı. Deminki yüzbaşı ya. Böyle deyip geçme Mehmet Bey. Onda bir yürek vardır ki. Dikkat ettin mi? Oğullarından söz açtık.
Evet, galiba pek iyi anlayamadım.
Oğulları onun birliğidir. Bütün erleri onu baba diye çağırırlar. Gerçi askerlerinin içinde yaşça ondan büyükleri çok. Fakat yüzbaşı babalarıdır hepsinin. Böyle bellemişler, böyle hissediyorlar. O yüzden ben de oğulların derim. Hiç şaşırmaz, duraklamaz o da askerlerinin babası olmayı. Öyle işte. Tabii kabul etmiştir.
Bu genç yüzbaşı askerlerine bu duyguyu verebilmişse ne mutlu ona.
Askerlerinin içinde belki ismini bilmeyenler bile vardır. Hatta ona yüzbaşı diye de hitap etmezler. Kısaca baba derler. Fakat bu babada öyle bir saygı, öyle bir sevgi gizli ki sanki 100 kere yüzbaşım demişler gibi. Neyse. Evet, ne diyorduk? Ha, taarruzda sağ kanatta sen.
Askerlerim, arkadaşlarımızın bir kısmı şehitlik katına erişti, bir kısmı da ağır yaralı. Şu anda düşman kuvvetleriyle sarılmış durumdayız. Cephanemiz yok. Fakat Tanrı'ya şükür ki süngülerimiz var. Biz varız. Vatana adanacak canımız sağ ve sıhhatte. O halde süngülerimizi takıp düşman içine dalacağız. Hedef, Tınaztepe'yi yeniden Türklere kazandırmak. Askerlerim, şu anda size komutanınız olarak hitap ediyorum. Ancak hücuma kalktığımız andan itibaren ben de sizlerle birlikte süngümü takıp ileri atılacağım. Komutanlarımızdan hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır emrini almıştık. Şu anda bizler için satıh Tınaztepe'dir. Ölen şehit, kalan gazi olacaktır. Şunu aklınızdan hiç çıkarmayın askerlerim. Hepimiz şehit olabiliriz. Fakat Tınaztepe gazi olarak, bizim olarak çıkacaktır bu hücumdan. Bastığım yer mezarımdır, ancak benimdir deyin. Hepinize güvenim tamdır. Gayret bizden, inayet Allah'tan. Binbaşı, komut ver.
Hazır ol! Süngü tak! Hücum!
Şair, bastığım yer mezarımdır diyen elbet dönmez, silinir, toprak olur belki, müebbet ölmez, diyor. O gece Tınaztepe'de 57. alaydan sağ kalanlar komutanlarıyla er, erleriyle komutan, kükreyen sesleriyle rüzgar, en güçlü rüzgar gibi estiler. Yıl 1922, 26 Ağustos'u 27 Ağustos'a bağlayan yaz gecesi şimşekler çaktı Tınaztepe'de. Zaferin ak yağmuru gibi Türk askeri düşmana ölüm saçarak düşman içine düştü. Yüzbaşı, baba yüzbaşı arkadan saran Yunan birliğini oyalayarak ilerliyor, oğullarını yüreklendiriyor.
Haydin aslanlarım, haydin yiğitlerim! Vurun oğullarım, vurun! İleri! Mehmet Onbaşı, Selim, haydin oğullarım!
Ali Çavuş, şu yarı geçersek düşman bizi takip edemez. Ateş menzilinin dışına çıkarız. Öne geç. Hey bre yiğitlerim! Haydin yara doğru ileri! Yara doğru karanlık yarı geçeceğiz. Haydin oğullarım!
Düşman çılgın gibi kovalıyor. Sanki 57. alayın can damarı yüzbaşının birliğidir. Askerler mermi yağmuru altında karanlık yara doğru ilerliyorlar. İşte bir kısmı geçti bile. Ateş menzilinin dışına çıktılar. Ön birliklerini takip ediyorlar. Eyvah! Selim düştü. İri vücudu koca bir kaya gibi yuvarlanıyor. Düşman ateşiyle tüm çevre ışık içinde. Son gayretle birliğin yarı geçmesine mani olmaya çalışıyorlar. İşte yüzbaşı, yüzbaşı da geçti yarı. Fakat o ne? Sesler, geride kalanların sesleri. Baba!
Baba!
Baba! Bizi bırakma!
Baba bizi bırakma!
Baba bizi bırakma!
Baba nereye gidiyorsun?
Bizi bırakma baba!
Bizi bırakma baba! Yüzbaşı bir an durdu. Önde komutanın birlikleri düşmanı yarmakta ilerliyorlar. Arkada kendi bir avuç askeri, oğulları düşmanın eline geçmek üzere. Dayanın yiğitlerim! Geliyorum! Yüzbaşı koşarak dönüyor, tekrar yarı geçiyor. İşte ateş menzilinin içinde. Bir an şaşırıp kalmış erlerine bağırıyor. Buradayım oğullarım! Haydin yiğitlerim, yara doğru! Hey bre, ileri! Bu ses, bu nara, babanın komutu. Askerler o hızla ileri atılıyorlar. İşte hepsi geçiyor yarı. Düşman ateşinden uzak ileriye, daha ileriye koşuyorlar. Onları karşılayan da düşman ateşi. Fakat babanın "Heyt bre ileri" sesi kulaklarında koşuyorlar. Albayın birliklerine taze bir güç olarak katılıyorlar. Yüzbaşı. Baba yüzbaşının cansız vücuduysa şimdi yarın dibinde yatmakta. Buraya düşman ateşinin ışığı ulaşamıyor. Sesi ise uzaklarda kalmış. Ilık karanlıkta huzur, babanın yüzünde bir tebessüm var. Askerlerinden bazıları adını hatırlayamayacaklardı belki. Fakat bir babaları vardı. Onlar için kendi canından geçmişti. O gece Tınaztepe ikinci ve son kez Türk'ün eline geçti. Bugünün şairi ise 922'nin Ağustos'u için şöyle söylüyor.
Gün döner, gün döndü yere serilir. Bir saz burgulanır, bir tel gerilir. Her akşam bir ölü oğul dirilir. Ana gözündeki yaşlar katında. Emine Işınsu, Adsız Kahramanlar. Kısaltılmıştır.